Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, şöyle gösteriyorum. Mayalanmış hamur. Bildiğimiz ekmek hamuru gibi bir hamur. Bunu bakın şu şekilde gösteriyorum. Evet. Şöyle elimi yağlıyorum biraz ki bunu rahatlıkla alıp yuvarlayabileyim. Bunu biraz küçültelim. Çünkü kabardığı için pişerken çok kabarık olur. Şu şekilde normal hamur. Yani hamur mayalık hamur arkadaşlar. İçinde süt, yoğurt hiçbir şey yok. Su, tuz, şeker, maya ve beklettim. Yoğurdum güzelce. Şimdi tekrar yoğurmuyorum. Gerek görmedim çünkü. Şu şekilde biraz yumuşak bir hamur olması lazım. Çok güzel kabarıyor. Bunu biberli ekmek yapıyorum. Mayalı hamurdan güzelce poğaça hamuru gibi değil. Normal ekmek hamuru gibi. Zaten adı başında biberli ekmek. Şöyle bakın. Şu şekilde. Çok yaklaştırmayalım ki kabarır çünkü. Kabarınca da biraz şey olmasın. Evet. Bunu pizza şeklinde yaparaktan da yapabilirsiniz. Ben ayrı ayrı yapıyorum. Biraz da yağ sürüyorum ki elime hamur yapışmasın. Şu elimle bu şekilde yuvarlıyorum. Bu tarif çok kolay. Şimdi size içine nasıl ne hazırladığımı da anlatacağım. Önceden hazırladım. 5 çayın yanına, hatta iftarlarınızda Ramazan'da ya da gece kalkınca sahuru dahi hazırlayabilirsiniz. Şimdi 3 aylar da geliyor. Ocağın sonunda zannedersem. Ama ben bunu 3 aylar için yapmıyorum tabii ki. <laughs> Size sadece bir öneri veriyorum. Çok kolay bir tab. Akşamleyin otururken bile yapabilirsiniz. Normal hamurunuzu hemen mayalayın.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Evet, şimdi ne hazırladım onu gösteriyorum. Bunun içinde ne var? Soğan kavurdum. Dilediğiniz kadar, sevdiğiniz miktarda. Ve dondurucuya ben koymuştum daha önce. Belki elinizde de olabilir ama kırmızı biber var ya, bu salçalık biber. Ben onu sonra şimdi sabahleyin rondodan geçirdim, incelttim yani. Şu şekilde görüldüğü gibi. Önce soğanı kavurdum. Daha sonra azıcık biber salçası koydum. Çok az içine. Ve kırmızı biberi de bu şekilde. İsterseniz baharatçılardan bunun iri pul biberini alabilirsiniz. İri çekilmiş olanını, o da oluyor arkadaşlar. Tabii ki bir de neyimiz var? Susamımız var. En üstüne de susam dökeceğim. Hiçbir şey yok bunda. Yani soğan ve kırmızı biber. Evet, şu şekilde hemen biberli ekmeğimizin üzerine koyuyoruz. Ben bundan bir tane daha yapacağım. Onu da dondurucuya koymak için. Bazen gerekli oluyor çünkü. Hemen çıkarıp dondurucudan bir gün önce ya da birkaç saat önce çıkartıp ekmek hazır yiyebiliriz. Çayın yanına güzel oluyor. Şurası çok fazla oldu. Evet, soğanı daha önce yaptım. Çok hoşuma gitti. Çok güzel oldu. Zaten pişmiş. Hakikaten çok güzel bir lezzet veriyor. Ben de bu videomu sizinle paylaşmak istedim. Belki sizlere birer faydam olur. Evet arkadaşlar. Yaydık bu şekilde. Çok kolay bir tarif. Evet, şimdi susamımızı şöyle bir gezdirelim üzerine. Susamlı güzel oluyor. Daha sonra 190 derece fırında ya da sizin dereceniz nasıl pişiriyorsa üstü hafif kızarıp altı piştikten sonra hazır demektir.
Ve videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma halen abone değilseniz abone olursanız ücretsizdir. Bildirim zilini de açın. Bildirim zilini de açarak bizlere bu güzel videolardan sizi gönderiyoruz. Sizler de bildirimden ilk başta görürsünüz arkadaşlar. Evet, şöyle susamını bol yaptım. Ben susamlı seviyorum çünkü. Teşekkür ederim. Şimdi fırına gidiyoruz. Ay maşallah maşallah ne güzel kabarmışlar. Maşallah çok güzel kabarmış. Evet arkadaşlar, efsane oldu. Bakın çok da güzel kabarmış. Yumuşacık. Çok güzel oldu.